Hey hey hey, what's happening YouTube? A C N Y K S back in business. Actually always in business dostlarım. altı buçukta uyandık, bu dünün programı. yedi sekize kadar dil bilgisi paragraf, dokuz dershane. Sonra işte kimya mimya yaptık. E, kimya yapmadık pardon. Kimya, e, mat bir ile kimya yer değişmiş bugün dershanede. Hoca gelememiş herhalde. Neyse geometri onun yerine koyduk. Mat iki onun yerine koyduk. Sonra bir maç vardı. Maça bir döndük. Maç olduğunu dün unutmuştum. Öyleydi yani bugün. Şimdi yarının programına geçelim. Bakalım. Ha dur. Yarının programına geçmeden önce. Sorular vardı abi. Bana gelen. T Y T yetmiş netmiş civarıymış. Minimum sekiz saat workout yapıyormuş. Süre sıkıntısı varmış. Bu ara bende de varmış. Artı T Y T falan konu eksiğimiz de varmış. Şimdi o T Y T yetmiş net sekiz saat şeyse abi ben oraya soru bankası yazmamın sebebi şu. Geçen sene ben de aynı sistemde <laughs> yaşıyordum. Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Ben full de, e, konu dinleyerek çalıştığımı sanıyordum. Soru bankası çözmekmiş makara. Yani kendini kandırmadan soru çözmen lazım abi. Oh yani tek çaresi o. Adam gibi soru çözümü, soru bankası. Hani soru çözümü izlemek de değil. Kendi başına oturacaksın, o şeyi alacaksın kitabı. O konuyu bitireceksin. Eğer ki o konu bittiyse soru bankasından da bitmesi lazımmış. Süre sıkıntısı bu ara bende de var. Yani nasıl çözeceğimi öğrenirsem kesinlikle aktaracağım. Kusura bakma yani o yüzden ona cevap veremiyoruz sen. Şimdi F K B nasıl götürülür? Ee, bunu da Akça sormuş. Şimdi ben F K B'yi teker teker bitirme taraftarı değilim abi. Niye? Çünkü unutulur biri bitince. O yüzden şu mantık benim için en makulü. Bu şekilde ilerlemeli. Pazar gününe de yani bence her gün çalışılmalı abi. Bir Y K S'ye giriyorsun sonuçta her gün çalışacaksın. Orası ayrı mevzu. Pazar günü de hani mesela F B yazmış. O hangisi eksikse o iki ders koyarsın. Orada devam edersin. Bence budur makulü. Yani konu sıralamasını da bence şeyle tek başına çalışıyorsan YouTube'daki hocanın kampıyla aynı şekilde ilerleyebilirsin yani. Bence odur makara. Öyle yani. Şimdi diğer güne geçelim. Diğer güne geldik. Ee, altı buçuk yanlış, yedi sekiz dil bilgisi paragraf. Son iki yüzüncü gün bu arada. Son iki yüz gün kalmış. Ee, kısaca hatlar böyle ya. Şunlar işte şu üç ders şey dershanedeki dersler artı bir de Türkçe var. Böyle. Ee, organiksel, T Y T'sel, kenar ortaysal, elektrik manyetizma birsel. Bunu işte bugün yapmadığım şeylerden biri. Bugün vardı herhalde. Bakalım bugün aynen varmış. Öyle ya. Böyle planladık işte bugün de. Yine sorularınız sorularınız varsa bekliyorum. Yani cevaplar tatmin etmeyse tatmin etmedi yazın. Ben yine daha detaylı araştırır bakarım. Öğrenir yazarım. Çok bilgim var bu arada. Hani geçen sene zaten full video izledik, öğrendik bir sürü şey. Motivasyon olsun diye video izliyorduk. Öyle yani. Neyse bugünlük de bu kadar olsun diyorum ben. Yani neticede son iki yüz. Hadi öyle diyelim. Görüşmek üzere. A C N Y K S out. Peace out guys.